Merhaba öğretmen arkadaşlarım. Şimdi sizlere WeTransfer'den e, çok büyük boyuttaki dosyalarınızı nasıl e, bana göndereceğinizi tarif edeceğim. Şimdi e, ders anlatımlarıyla ilgili veya soru çözümleriyle ilgili çekmiş olduğunuz videoları e, bana gönderdiğinizde ben YouTube videomuza yükleyeceğim. Ama bu e, içerikler iki yüz megabayt, üç yüz megabayt hatta bir gigabayta kadar çıkabiliyor. Bu dosyaların e, WhatsApp'tan gitme imkanı zaten yok. <clears throat> Mail aracılığıyla gitme imkanı da yok. Dolayısıyla WeTransfer'le dosyalarınızı bana gönderebilirsiniz. E, yapacağımız şey e, çok basit. E, WeTransfer'e giriyoruz. E, şöyle ekranı genişleteyim. Evet. Şöyle ekranı genişlettim ki adres çubuğunu görün diye. WeTransfer e, yazıp sisteme giriş yapıyorsunuz. E, sonrasında e, e-postanızı yazıyorsunuz. Mesela Gaziantep e, Çözüm Koleji at gmail nokta com e, e-mail adresinden e, bana mailinizi göndereceksiniz. Hüseyin nokta atis nokta cozum. Benim mail adresim bu. E, sayın hocalarımız. Bu mail adresine göndereceksiniz. Alıcı kısmına, e, gönderici kısmına kendi mailinizi yazıyorsunuz. Alıcı kısmına e, benim mail adresimi yazıyorsunuz ve dosya ekle diyorsunuz. Benim daha önceden e, burada çekmiş olduğum bir video var. yirmi üç megabaytlık bir video bu. yirmi üç megabaytlık bir videonun e, ne kadar hızlı gittiğini göreceğiz. Normalde Gmail ile göndermek istesek bu videoyu e, on beş yirmi dakika kadar sürecektir. Bu videoyu seçiyorum ve ekliyorum. Aktar diyorum. Şu anda e, video yüklenmeye başladı. Yani ne kadar hızlı yüklendiğini görüyorsunuz. Tabi bu dosyanın boyutu e, büyüdükçe bu hız e, tabii ki daha e, yavaşlayacaktır. Ama e, gönderebileceğiniz en hızlı transfer yöntemi burası. yüzde seksen oldu. Evet, şu anda aktarım tamamlandı. E, ben mail adresimi açıyorum. Gelen kutusuna geliyorum. Sayfayı yenile dedim. Evet, internetler biraz yavaş maalesef.
Henüz gelmemiş. Tekrar yeniliyorum. Evet, WeTransfer'den dosya bana ulaştı şu an. Açıyorum. Ve e, dosyalarınızı alın diyor. E, tıkladığımda ben, ben de WeTransfer e, ekranına yönlendirildim. İndir dediğimde ben sizin göndermiş olduğunuz dosyayı e, rahatlıkla indirebiliyorum. E, gördüğünüz gibi işlemimiz yaklaşık iki dakika sürdü. iki dakikada yirmi megabaytlık bir dosyayı bana gönderdiniz. E, yapabileceğimiz dediğim, dediğim gibi en hızlı transfer yöntemi budur. Çekmiş olduğunuz videoları az önce de e, videoda yazmış olduğum huseyin nokta atis nokta cozum et gmail nokta com adresime WeTransfer'den gönderirseniz ben o videolarınızı YouTube kanalımıza yükleyeceğim. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.